Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Strongman Simülatörü oynayacağız. O zaman vakit kaybetmeden oyunumuza başlayalım. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Şu anda oyunumuza giriliyor. Oyunumuza başladık. Bu ne la? Admin abuse. Abuse ne lo? Neyse. Bari gelmişken biraz şunlardan çekelim. Şöyle şuradan geçelim. Biz çekmiştik çünkü buralara gücümüz yetiyor. Bu adam niye uçuyor? Ay ben seni yerim minik şey. Burayı da çekmeyi deneyeceğim. Acaba olacak mı? Deneyelim o zaman. Hadi. Oo, olmuyor. Abi. Abi buralara hep prolar geldi ya bunu. Ama bunların <laughs> yeniden doğuş her bir. Bunları bak hiç yeniden doğuş yapmamış. Ben iki tane rebirth attım. Olmaz böyle. Haksızlık. Haksızlık yani. Bunlar da Roblox'lı. Roblox. Hemen squat yapalım. Şöyle şu anda squat'ımızı yapıyoruz. Güçlü zayıflama bizim yanımızdaki, biz zayıf zayıfız. Bu ne oğlum? Bu nedir lu? Bu Veledistan yeniden doğuşları yani rebirth'i bir tane rebirth atmış, biz iki tane. Devam ki. Böyle müziksiz de bir değişik oldu ya. Şu müziği bir açalım.
Kasıl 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 kasıl. Sen kimsin babu? Babu seni döverim lo. Bu adam çok pro. Onu anladım. Biraz daha kasılacağız artık yeter ya. Sadece ekrana basmaktan bıktım, bıktım, bıktım. Hem de nasıl bıktım biliyor musun? Çok bıktım. Bu etkinlikle neler yapılıyor acaba? Aa, bak şurada Noel yazıyor. Noel. Aa, ama Robert'liymiş. Abi bu şekerlerle ne yapılıyor ya? Etkinlik diyor. Ha, bu oyunda Robux bağışlayabiliyoruz. Keşke bana bağışlasalar.
Babiş. Gelebileceğiz mi?
Bir dakika.
Babiş. Gelebileceğiz mi ya? Video.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Strongman Simülatörü oynayacağız. Başlayalım o zaman. Şimdi bu oyunda bir şeyleri çekiyorsunuz arkadaşlar. Sonra o gelen enerjiyle barfix yapıyorsunuz. Barfix ay demişim, squat ya. O zaman başlayalım. Bas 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 bas. Yapıyoruz şu anda. Bebek fitness diyor. Biraz hastayım, kusura bakmayın, burun çakıyor. Haritada bayağı bir yerler var. Çünkü bayağı yer var. Çiftlik alan, temel alan, buhar, punk, şunlara bak. Ana ben bunu almışım ya. Abi bir şey deneyeceğim şimdi. Şurada bir adam var. Şuna bakın, tam bir ezik bebek ya. Şuna bak. Bebişko. Bebiş, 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 bebiş. Bu arada arkadaşlar sen çok mu güçlüsün diyebilirsiniz. Çünkü ben rebirth attım. Yoksa ben bayağı güçlüydüm bu oyunda.
Hadi şu gücümüz 2000 olsun. Hadi 2000 ol artık. Hadi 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 hadi. 8 oldu. Şu anda 1.68, şimdi 1.69 oldu. Şu anda 1.69. Şimdi 1.70 oldu. Tam yakaladım. Hadi bakalım. Az önce zorlanıyordum fark ettiyseniz. Şimdi çok kolay çekiyorum. Bakalım bunu çekebilecek miyim? Ve çekiyorum. Wow. Çektim. Çektim. Dim, dim. Burası neresi birader? Burayı çekebiliyor muyum? Acaba? Merhabalar. Babu burayı da çektim. Hoppa. Kapı kırılmış. Merhaba abi. Merhaba. 2000 200 bin mi? Hayır 200 bin değil lan. Bilmiyorum, artıyor biraz işte. Anlayamadım. Bir gücüm 2000 olduğunda deneyeceğim. Şu de 2000 oldu. Şuradan şimdi şunu çekmeyi deneyelim. Zayıf adammışız şu an. Kardeş şu kaslılığı neresi zayıf be? Kaslıyız ama çekemiyoruz şu an. O zaman biz şimdilik burada durmayalım. Bizim işimiz bunlarla. Gel buraya traktöre. Traktör. Traktör çekemiyoruz. Peki saman balyasını? Saman balyasını çekebiliyoruz, güzel. Wow, bayağı enerji aldık. Peki saman balyasından kaç tane çekebilirim? Aa, bunların hepsine gücüm yeter mi? Yetiyor galiba. Bu nasıl bir asalet be? Şunun tipe bak. O zorladık. Oh, takıldı. O zaman 2'ye düşürdüm. 2 de daha güzel gidiyor. 88 milyon şu anda ve şu anda 127 milyon oldu. Patlıcan, sende kaç tane çekebiliyorum? Ben bunun üçünü de çekerim baba. Hadi. Amin amin. Hadi.
Hedefimiz bu evin üstüne çıkabilmek. Ama bu hedefi gerçekleştiremeyebiliriz çünkü görünmez duvar var. Domates, biber. Neyse telif yemeyek. Burada R20 yazıyor. R100 yazıyor. R1000 yazıyor. Hadi. Hadi. 246 milyon enerjimiz var. Bu enerjiyle ne squat yapılır be? Yapılmaz mı be? Bize şu anda demir yazıyor. Biz demir biz karşı insanız biz. Biz bir madde değiliz. Biz bir insanız. Biz at değiliz. İsteyen bana arkadaşlık isteği atabilir. Videomda zaten göstereceğim ID'mi. Hadi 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 hadi. Hamidi Modi yazıyor. Arkadaşlar bu arada burayı 8165 abone ol like at please yazmış. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. 50 abone olmamıza yardım edin. Amin amin. 2050 yapıp bırakacağım. Çok ama çok ama çok ama çok ama çok ama çok enerjimiz var. Yani bayağı çok. Bas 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 bas. 2050. Bakalım şimdi buraya saçımız değiyor mu? Böyle bir iddia koymuştuk. Daha fazla değiyor evet. Hem de bayağı. Ya. Abu. 2000. Obelik neymiş bunun ismi? Obelisk. Obelisk. Lan bu ne? Obelisk. Obeliski al diyor. İki tane çekiyorum ya. Bu güç ne ben? Hedefim bu gücü 4000 yapmak. Ha ha ha. Video bayağı uzun oldu. Yarım saat yapıp bırakacağım.
Ama arkadaşlar sizde yarım saat gözükmüyor olabilir. Yanına çıplak adam geçti. Başına 17.000 veya şu an 18.000 gidiyor. Bakın 18.000 yazıyor şu anda. Şimdi bak. Bak 18.000. Bu enerji, bu gücü 4000 yapacağım. Buna dair söz veriyorum. Tabii ki de söz vermiyorum. Yapamayabilirim. Tamam. Şövalyeler masasını. Masası yani. Masasını ya. Masasını ne? Masası sıpı sıpı konuşamadım. Ben biraz uyuyorum. Siz beni uyandırırsınız arkadaşlar. Ay, 4000 olduğunda uyandırın.
Arkadaşlar 4000 olmuş. Neden haber vermiyorsunuz? Burada kaç saattir fazladan kasıyorum ya. Hemen bakalım. Şu kapıyı çekebiliyor muyuz? Hadi bakalım. Hadi. Yok, olmuyor. Bakalım bunu yapabiliyor muyuz? Bunu yapıyoruzdur. Hem de çok kolay yapıyoruz lan. O zaman sıradaki hedef bu. Bunu yapabiliyor muyuz? Bunu da çok kolay yapıyoruz. O zaman sıradaki hedef bu. Bunu yapabiliyor muyuz? Bunu da yapıyoruz. O zaman sıradaki hedef bu. Bunu yapabiliyor muyuz? Ve bunu bile yapıyoruz. Ve yapamıyoruz. <laughs> Sortingen alıyoruz. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Artık bu kadar yeter yani. Hepinize görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ve bay bay.